Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar, Town of Salem ikide yeni bir videoda beraberiz ve bugün dünyanın en useless rollerinden birisi olan Dreamweaver'ız. Coven Leader var, Conjurer var. En azından işe yarar iki tane rolümüz var. Pozitif düşünelim. on dörde Dreamweaver'layalım bakalım. Oo, werewolf ölmüş. Şöyle bir fake claim'imizi tutalım kenarda. Bodyguard'ı öldürmüşüz, gayet iyi. Bu arada bayağıdır oynamıyordum, on beş gündür filan. Necro'yu devretti. Böyle bir şey mi varmış? Güzelmiş. Bize de ne olmak istersin filan diye sordu. Coven Leader'ın şeyi mi değişti acaba? Evet. Arkadaşlar, Coven Leader'ın olayı değişmiş. Ben artık Poisoner'ım. Çok iyi olmuş. Ulan zaten güçlüydü, daha güçlü olmuş. dokuz numara ben T S'im dedi arkadaşlar. on beş ben T S'im dedi. Bu arada ben on dördü gittim şeye, fark ettiyseniz. Ee, Dreamweaver'a ama Dreamweaver'lanmadı. on dört evil yani. Aslında on dördü conjurelasa çok iyi olur.
Amne bodyguard mı? Guiltyleyeceğim ya. İyi ki guiltylemişim, bir oyla asıldı arkadaşlar. Wow. Aa, gerçi yok. Someone visit fourteen diyor. Ee, yediyi şey yapalım. Drinkleyelim. Hatta poisonlayalım. Berserker tarafından öldürüldük. Ama yediyi iki poisonlamışım arkadaşlar. Değişik olmuş ya. Coven Leader bayağı güçlenmiş böyle. Bugün Conjurer'ımız conjure'larsa birini, umarım yediyi conjure'lamaz ya. Umarım dikkat eder ona. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Conjurer'cığım unutmasan mı? Conjurer'cığım conjure'lamayı unutmazsın umarım.
I am role blocked and poisoned. Please help. If we have cleric. üç numara artık conjure'la birini lütfen ya. Ya niye böyle oynuyor bu insanlar? Şükür. Gidip yediyi conjure'ladıysan söverim ama. Çok iyi. Çok iyi seçim. Mükemmel seçim. Gerçekten mükemmel seçim. Çok iyi oldu bu arkadaşlar. Eğer benim Poison da yediyi öldürürse, bizimkiler birini daha öldürürse kazanma şansımız yüksek olacak. Ama işte oyunu bozan birisi var. O da Berserker. Gidip bizimkilerden birini öldürdüğü an yandık. Bekliyoruz. Bekliyoruz. yedinin ölü olduğunu bilin. Bence de şu an nekro yapmak çok mantıklı. Bodyguardlar var kullanabileceği çünkü. Zaten Conjurer kullandı Conjure'unu. O yüzden mükemmel. Aynen öyle. sekiz numara çok iyi oynuyor şu an. yediyi öldürdük arkadaşlar zehrimizle. Çok güzel gidiyor şu ana kadar. beş numara Vigilante'ymiş. Berserker onu kesmiş. Ayrıca biz de ona saldırdık. on dörde sıkmış. Eğer on dört hayattaysa on dördün Berz olduğu ortaya çıkacak. Lütfen bu detayı kaçırmayın. Bendeki de şansa. <laughs> Veteranı yok etmişim. Evet, on dördün Berserker olduğu ortaya çıktı.
Okey, sekiz numara ben ee, Coroner'ım ve on ikisi de değil diyor. on Conjurer ya da Berserker değil diyor. Güzel oyun. sekiz numara taşıyor şu ana kadar bizi. on dördün Berserker olduğu ne zaman açığa çıkacak acaba arkadaşlar? Yani Vigilante on dörde, on dörde sıktı ama on dördün hayatta olduğuna kimse hala fark etmedi. Hmm, bizim Enchanter'ımıza oy veriliyor. Bu çok kötü. Abi gerçekten sonuna bir nokta daha mı ekledin? Jester ayağı mı yapmaya çalışıyorsun? Yani Enchanter. Umarım Jester ayağın işe yarar da hiç sanmıyorum asılacaksın. Aynen öyle. Yani gördüğüm en kötü <laughs> şeylerden birisiydi, hareketlerden birisiydi Enchanter. Sadece claimleyecekti ya. Ya basit bir claim atacaktın ortaya. Evet, kazanma şansımız an itibariyle düştü. Werewolf'u on dört. Ya sekiz sen var ya mükemmel bir detaysın. Bakın arkadaşlar diyor ki dokuz Tavern Keeper on dört rol blokluyor. on dört Berserker diyor. Çünkü defansı var diyor. Vigilante'nin ona saldırdığına dikkat etmiş. Kimse dikkat etmedi demiştim. sekiz dikkat etmiş. Aynen öyle. sekiz şu an çok tatlı oynuyor. Umarım gerçekten dokuz numara on dördü rol bloklar. Evet, on dört öldü. Bizim, e, üç numarayı Necro'ya çevirmesi sayesinde on numara oynadı. ikiye iki kaldılar.
<laughs> Hakkını vermem lazım. Uzun zamandır ben Coven'ken yanımdakiler hep böyle leş gibi oynayan tipler gelirdi. sekiz numara o kadar tatlı oynuyor ki şu an. Yani helal olsun ya. Keşke erken ölmeseymişim de şu sekizle neler yaparmışız ya. <laughs> üçün Coven olduğunu söylüyor şimdi de. üç Claim T P büyük ihtimalle Soul Collector diyor. Güzel. on ikiyi de astı bizimkiler. Buradan sonra vermeyiz herhalde. Aa, bak Berserker diyor ki on iki asılırsa biz kazandık diyor. on üç numara. Aa, e, Death var değil mi? Bu kadar iyi oynayıp kaybettik ha. Okey. <laughs> Aynen öyle üç ya üç. Gidip guild'i mi verdi ya? Vallahi hiç üzülmedim bu oyun ee, kaybettiğimize. Güzel oynadık çünkü. Böyle güzel oynayıp da kaybedince yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama sekiz numaraya hakkını verelim. Yapacak bir şey yok. sekiz son anda üçe de dedi Innover bu on üç numara dead bu değil diye ısrarla ama dinlemedi on üç numara. E yapacak bir şey yok. Yani sekiz son zamanlarda gördüğüm en iyi oyunculardan bir tanesi benim oyunuma denk gelen. Denedi en azından. Ee, yapacak bir şey yok. Dead de güzel oynadı sonuçta. Rakip de güçlüydü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.